Evet, Zilli'yi başka herkese merhaba. Böyle bırak teyze. Zilli ile başkanı saldık bahçeye. Bu sefer kendi <laughs> ikinci ofisimizi aldık ama burada Zilli farklı <laughs> arayışlar içinde koltuklara çıkıyor falan. Başkan bir iki geldi gitti. Kapıda da bak Karabaş yatıyor tam. Ahmet'in sol çaprazında. Karabaş'la zıtlaşıyorlar şu an. Aralarında problem çıktı. Kızım. Zilli. Ne oldu baba be? He kızım. Karabaş'ı avladı az önce.
Kız ne yapıyor?
Kim ne yapıyor?
Evdeki kız.
Onu bıraktım. Arkadaşlarına gittiler.
Nereye?
Bir şey okudum da ona güldüm ya, sana değil.
Bak. Gel.
Çağırıyor seni.
Gel. Gel. Gel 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 gel.
Bunu sana atmayacağım da.
Evet. Sağdan soldan ses geldikçe hareket alarmı alıyor. Bak, bak, bak şimdi bak. O da onu avlayacak bak. Ama hiç geri vites yok, görüyor musun? Bak. Bak hani.
Kim, Karabaş'ta mı?
Zilli'de. Eskiden olsa ağlarda zırlarda oturup şimdi hiç. Karabaş hırladığıyla kalıyor. Oğlum kafa kafaya kaldılar böyle. Ne bir adım ileri ne bir adım geri. İkisi de <laughs> o gidemiyor bu çıkamıyor. <laughs> Hoş bu istese çıkar da. Zilli. Kızım haydi tut tut. Isırma onu. Nereye ısır? Karabaş'a bak, şeytan gibi oturdu oraya. Karabaş. Ne yapıyorsun lan?
O sana çok gücenir ama ben sana söyleyeyim.
<laughs> Kilitlendi. Ha, Karabaş mı?
Evet.
Neden? Kıskanıyor değil mi?
Kıskanıyor. Bak Karabaş dışarıda çöp möp görse hiçbir şey karıştırmaz.
Aslında bunları çok seviyor Karabaş ama biraz
Karabaş.
artık liderlik mi yapmak istiyor, saygı mı bekliyor anlayamadık.
Ne yapıyorsun anne? He? Ne yapıyorsun?
Zilli.
Oğluşum. Karabaş.
Karabaş kilitlendi şu an Zilli'ye oradan.
Kitledi zaten. İzin vermiyor.
Zilli. Karabaş gel oğlum. Hadi gel. Gel sen de gel. Gel. Gelmiyor o da.
Ay karnım çekti.
Zilli. Tasmasının bu kısmı biraz dışarıda kalıyor ama yapacak bir şey yok.
Ahmet sana bir şey yapmıyorlar değil mi?
Ahmet'te de kankalar ya. Ahmet'e bir şey yaparlar mı?
Çıkamıyor, çıkacağım diyor.
Karabaş'ın isim vermiyor.
Karabaş'tan mı korkuyor?
Ya korkmuyor aslında ama polemiğe girmek istemiyor bence.
Karşısına dikiliyor onun öyle Emre. Oradan dün evvelsi gün dışarı çıktık. Ne oluyor diyor.
Karabaş değil mi? Bağırttırıyor onları.
Evet, bağırttırıyor. Sus dedim, bana kuyruk sallıyor.
Bir tane bir tweet buldum. Onu size okuyayım mı?
<laughs> Bakışı gördün mü? <laughs> Zilli. Kızım çıkarmıyor mu o seni kızım? E baba.
Diyor.
Benim dibimde yatıyor. Bak kimseye gidiyor mu? Geziyor geziyor benim dibime yatıyor.
Zeyno seviyor mu bunları?
Ya. Korkmuyor ki hiç. Oraya giriyor üstüne atlıyorlar onun. Artık onun boyunu da geçti bunlar. Boyu atlıyor, böyle gözlerini kapatıyordu. Şey yapıyor. Ama
Baba köpeklere gidelim diyor.
Arzu üç kere yaladı elimi diyor.
aynen. Ne yapıyorsun kız Zilli?
Neyse sana attım demeden.
Karabaş hala kilit durumda bak. Başkan nereye gitti Ahmet?
Bakayım.
Şimdi yumurtaları çıkarınca bu karabaşı mı dinler? Yumurtanın peşine öyle gelecek ki.
Ha. Beyime nasıl bakıyor ya?
<laughs> Hemen aklına akıyor.
Sus dedi sana. <laughs> Köpek bile dile geldi.
Zilli. Zilli bugün 15 Aralık, 15 Ocak, 15 Şubat 60. 15 günde öyle 75. 2,5 aylık. 75 günlük daha maşallah. Senin 75 günlük, 2,5 aylık.
Kaç aylık? Aman Emre bu bir yaşında olsa teyze benim boyumca olacak.
İnşallah.
Ev yapınca ne yapacağım bunları sen?
Ha?
Ev yapınca ne yapacağım bunları?
Teyze burada bizim 300 metrekare alanımız kalacak. Daha büyük bahçe olacak ev yapınca.
Ha burada başka.
Nerede?
Bahçede.
Ha. Şu ankinden 4 katı büyük bahçeleri olacak.
Şu güneş enerjisinde çalışan elektrikleri oraya koymuşuz. Bunlar zarar vermesin onlara.
Hangi elektriklere?
Güneş enerjisinde çalışan şeyler var, lambalar.
Ufak lambalar var ya.
Ya onları zaten anasını ağlattılar ya.
Zaten bitirdim.
Onların bir iki tanesi sağlam kaldı. Şöyle yumurtalarını da kırıp verelim. Günlük aksatmadan her gün veriyorum. Şu ana kadar sadece bir gün kaçırdık. O da çok yoğun işlerim vardı, o sebepten kaldı. Unuttum yani, aklımdan çıktı. Gece de verirdim ama o gün gerçekten unutmuştum.
Hadi gel. Hadi gel Zilli gel. Koş. Hadi koş gel. Al. Hadi koş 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 koş. Koş, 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 koş. Hadi bakayım gel. Yürü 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 yürü. <laughs> Dağıttı her yeri ya. Hadi bakayım. Al. Gördüğünüz gibi lav ettiler saniyede yine. İştahları gayet güzel. Yalnız başkan Zilli'den daha hızlı ve daha çok götürüyor galiba. Evet, yine içerideyiz. Başkan gelmek istiyor. Başkan oradan Karabaş sokmadığı için Zilli de içeride bırak gelsin diyor. İnsafsız diyor. Karabaş. Karabaş! Karabaş çık lan. Çık! Yürü git. Çık Zilli, çık kızım.
Yavaş.
Hadi yürü. Yürü hadi. Hadi yürü. Hadi yürü. Başkan gel başkan. Hadi gel. Zilli gel. Karabaş sen çık git. Çık git.
Gel gel gel.
Çağırsana Ahmet bunları.
Gel gel. Başkan gel. Gel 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 gel. Gel.
Hadi git içeri git. İçeri gir.
Karabaş'a önlem aldık. Buraya <laughs> Zilli pezevenk hayvanları korkutuyor. Gel Zilli gel. Hadi gel. Gel. Başkan. Gel Zilli gel kızım. Bu sefer de Zilli çıktı dışarı. Başkan gel oğlum. Başkan. Bak bir daha getiremem. Uğraşamam. Gel. <laughs> Zilli gidince o da gitti. O Zilli'nin peşine gitmek istiyor ya. Onun derdi Zilli. Bundan ayrılmak hiç istemiyor maşallah. Oğlum her krallığın bir sonu var. Anladın mı? Yaptığın tek şey bu. Başka bir bok yok. Yürü lan içeri. İçeri yürü. Karabaş. Ne o, ne demek o? Şerefsiz ya. Dursunlar oğlum balkonda işte. Sana ne zararları var ya? Gitmeyin lan bir yere. Durun burada. Dün burada yumurta vermiştim ben Karabaş'a da. Onun kokusunu aldılar galiba. Onu eşelemeye çalışıyorlar. Başkana bak, doymuyor. Nerede ne var? Kayıntıyı var ya. Anında yakalıyorsun oğlum. İşi gücü gırtlak. Karabaş nasıl yan yan bakıyor oradan. Ananı avradını. Bak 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 bak. Gözleri mözleri kıstı. Bak hayvan değişti, şekle bak. Karabaş al. Al. Tam bir kilit durumda şu an Karabaş. Bak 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 bak. Yeter daha oğlum. Yeter, tahtayı mı yiyeceksin, yeter. Zilli gel baba. Gel. Gel kuşum. Gel. Gel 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 gel.